Böyle yapmalar falan.
Bunu mu? Şu şekilde.
Yapmalar.
Tabii.
Tamam.
Vallahi siz de harikasınız.
Hadi canım sen bunu yaparken kafanda oynuyor, bir şey yapıyorsun böyle.
<laughs> Oyunu.
Ben de yaptın onu bakalım.
Şöyle mi?
Sefa sen hiç bunlara bakma.
Evet.
Doktorumu aynı şekilde söyle. Saçını böyle sapsap. Tamam. Bunlar televizyon şovu. Hiç seni ilgilendirmiyor.
Evet.
Yap.
Şu şekilde yapıyorum. Şu şekilde. Bu şekilde.
Bak sende enteresan duruyor. Ben de hiç durmuyor. Görüyor musun bak?
Neyse, güzellik sizde, saçta bende.
He.
Evet.
Uzatsam bende de var.
Şöyle var.
Bu ne bu saçmalık bu?
O değil, o şey yani oyunumun bir stili. Bu şekilde hareketler.
Bu bir böyle bir Fatih Ürek'in yılanının böyle tıs.
Ya da şu şekilde.
Bakayım buna, bir daha bakayım buna. Buna buna.
Ha.
Peki bence sen gitme.
Evet.
Ben sana bir kahve ısmarlayayım.
Evet.
Davulun yapılsın. Bize daha ne çılgınlıklar yapabilirsin.
Mesela evet.
Düşün. Dur. Sakin ol. Terini sil, kahveni iç.
Tabii. Evet.
Alkışlıyoruz. Biraz sonra yine bizimle beraber olacak.